Güven!
Aslı ne olur beni affet sevgilim.
Ne?
Sevgilim ne olur affet beni. İçim içimi yiyor. Büyük bir eşeklik yaptım, affet beni.
Önce bana bir açıklama yapmak zorundasın.
Ya önemli bir şey değil. Hastayım diye hastaneye gittim. Oradan da kaçtım, seni görmeye geldim.
Sen delirdin mi? Nasıl yaparsın böyle bir şey? Yakalanırsan ne olacak?
Yakalanmayacağım ya. Hemşireyi bağladım. İki saat sonra döneceğim dedim. Bak ne olur affet de içim rahat döneyim lütfen.
Hayır, seni affetmeyeceğim. Sen beni çok kırdın. Git buradan. Git yoksa polis çağıracağım.
Aslı, Aslı.
Sevgili misafirlerimiz, pisti hiç boşaltmıyoruz. Dansımız devam ediyor.
Teşekkürler sevgili misafirlerimiz.
Şimdi genç çiftimize ve arkadaşlarına ufak bir sürprizimiz var. Alkışlarınızla doktorumuz.
Sevgili dostlar, değerli misafirler, beni tanımayanlarınız olabilir. Ben operatör doktor Güven Karakuş. Ferhat Göçer'in açtığı yolda gösterdiği ülkede ilerliyorum operatör şarkıcı olarak. Şarkıdan sonra isterseniz kuliste muayene ederim sizi. <laughs> Kan ve gül, gül ve diken, aşkım ve sen. Birbirine dönük sırt sen ve ben. Kan ve gül, gül ve diken, aşkım ve sen. Birbirine dönük sırt sen ve ben. Bilmem anlatabiliyor muyum? Seviyorum, seviyor musun? Ağlıyorum. Gülüyor musun? Özlüyorum. Biliyor musun? Sevdikçe itiyor musun? Peki öyle olsun. Seviyorum, seviyor musun? Ağlıyorum. Gülüyor musun? Özür diliyorum. Affediyor musun? Peki öyle
Güven. Bana güvenecek misin bundan sonra?
Tamamen, hep, kesinlikle.
Kim ne derse desin. Benim söylediğim doğru olduğuna inanacak mısın peki?
Söz, yemin ediyorum. Vallahi kaçtığıma değdi.
Sen nereden çıktın ya?
Hastaneden çıktım ama geri dönmem lazım yoksa birazdan bal kabağına dönüşeceğim. Mine, çok güzel bir gelin olmuşsun. Deniz, kardeşim çakı gibi damat olmuşsun. Allah bir yastıkta kocatsın. Allah analı babalı büyütsün. Devletimize, milletimize zeval vermesin. Benim hemen gitmem lazım yoksa Aslı.
Ya nereden çıktı bu deli ya?
Sonra anlatırım. İnşallah başına bir şey gelmez.
Ya neredesiniz? Herkes sizi bekliyor. Nikah memuru da geldi.
Ha? Oh be.
Ay hayır. İki saattir biz bekliyoruz. İki dakikada o beklesin canım. Ben makyajımı düzelteceğim. Hadi Su.
Ya.
Hadi hadi.
Hadi.